Daha yakından göstereyim. dört tane zincir çektik. Tığımızı doladık. Artırma yapacağımız yere bu sefer üç tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Yine üç kere de çekerek. Arada iki zincir. Tekrar aynı noktaya üç tane trabzan. üç kere de ve gevşek çekerek bir zincir, aradaki trabzanın başına yine bir üçlü trabzan, yine çoğaltma yaptığımız yere önce üç adet trabzan, arada iki zincir, aynı noktaya üç adet trabzan, yine bir zincir, sabit doğrumuzun olduğu yere bir adet trabzan, bir zincir ve artırma noktamız. Bu şekilde tekrar edeceğiz. Kol birleştirmeye gelinceye kadar beden genişlememizi tamamlamış olacağız. Yine bir zincir, tekrar bir zincir ve çoğaltma bölgemiz. Evet, bakın bu sefer bu şekilde çoğaltmaya gitmiş olacağız. Bakın nasıl verev şekliyle e, büyümeye doğru gidiyor. Şimdi bu üç adet trabzandan e, tekrardan e, üç dört sıra daha yapalım ve tekrardan kaç santim olduğunu görelim. Bu arada tığlarımızı e, eğer büyütmek istemezsek, yani üç buçukla dörtle yapmak istersek bunları şöyle iki kere de dolayarak da trabzan yapabilirsiniz. Elinizde çok sıkıysa iki kere dolayıp üçlü trabzanlar yapabilirsiniz. Şimdi üç dört sıra buradan bir e, örelim. Bakalım kaç santim oluyor.